Merhabalar, YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Bugün kanaldan değil sizlere evden sesleniyorum. Çünkü biraz beklememiz gerektiğini düşündüğüm bir süreçteyiz. Nitekim hareketli bir hafta bizi bekliyor. Şimdi neler olacak diye merak içerisindesiniz. Özellikle kripto paralardaki düşüşü. Kripto paralardaki düşüş şimdi şu anda yüz günlük, elli günlük, iki yüz günlük bütün ortalamaların altında düşen bir borsadan, bir kripto paradan bahsediyoruz. otuz iki bin dolara kadar bir iğne atıldı ama otuz iki bin dolara düşmüş olsa bile otuz üç bin dolara tekrar kendini atması yaklaşık bir on beş yirmi dakika içerisinde önemli. Sabah kalktığımız zaman otuz altı bin dolarları gördük. Sonra tekrar bir otuz dört bin dolar, sonra otuz altı bin dolar. Şu anda e, sürekli otuz altı bin sekiz yüz doları denediğini görüyoruz. Bu otuz altı bin sekiz yüz doları aştıktan sonra kırk bir bin dolara tekrar çıkacak. Ama bana göre hala işlem açmak için acele edilmemesi gereken, bir Haziran'a kadar beklenmesi gereken bir dönemdeyiz. Bugün Elon Musk'la Ethereum C E O'su Vitalik Buterin arasındaki e, tartışmalar gittikçe alevleniyor ve bunlar alevlendikçe de biz küçük yatırımcıların maalesef canı yanmaya devam edecek. Elon Musk bence yıllardır kurduğu bütün potansiyeli, bütün prestijini e, bir anda yok etmenin çabasında. Yani ben çözebilmiş değilim ne yapmaya çalıştığını. Ama gerçekten kritik zamanlardayız ve değişik zamanlardayız. Bugün en son Dogecoin'le ilgili şöyle bir açıklama geldi. Bir, bir posterden bahsediyoruz. İşte aşağıda Dogecoin var suyun altında. Bir daha asla dolar kullanmak zorunda değilsiniz diye. Ben kripto paralarla ilgili bir e, algı opera, bir algı operasyonu değil mi? Hayır hayır, doğrusunu söyleyeyim. Bana göre kesinlikle e, uzun longcuları ve kısacıları patlatmak o zaman. Şu anda düşüş olacak diye çok ciddi bir e, pazarlama var. Çin'den, Çin Merkez Bankası'ndan sürekli e, açıklamalar geliyor. İşte yasaklayacağız, madenciler faaliyetlerini durdurdular gibi gibi. Ben size birkaç tane bilgi vereceğim. Bunu nasıl harmanlayacağınıza siz karar vereceksiniz. Ben bir şey söylemeyeceğim ama altcoin'lerin bazıları, özellikle geçtiğimiz düşüşlerde sağlam duran altcoin'ler bugün de çalışmaya başladılar. Matic bunların başında geliyor. Matic, M K R ve A V çalışanların başında geliyor. İki e, yükseliştir Matic kazanıyor, Matic çalışıyordu. Ben üçüncüsünde Matic belki sabit durur diye düşünmüştüm ama yine çalıştı. E, bu dördüncü ve beşinci düşüşlerde çalışmama ihtimalini lütfen göz önüne getirin. Şimdi Elon Musk'la ilgili tartışmalar devam ediyor. Dogecoin'i bir dolar yapmadan rahat etmeyecek. O yüzden hani Dogecoin'de beklentileri olanlar otuz beş yirmi sekiz kuruşlara kadar düştü ama eğer ben oradaki paramı unutabiliyorum diyorsanız bir dolara kadar bekletmek mantıklı olabilir. Yani paranız beş x eder yirmi sekiz kuruştan girdikten sonra ama dediğim gibi yatırım tavsiyesi değil, buna kendiniz karar vereceksiniz.
Diğer taraftan şu ana kadar boğa, yani en sert boğa dediğimiz bu son işte üç dört ayı kalan bu en sert boğanın genelde öncesinde Çin Merkez Bankası'nın yasaklamalarıyla karşılaşıldığı birkaç seferdir piyasada karşılaşılıyor. Yani boğa sezonu, en güçlü boğa sezonu, orangutan sezonu diyebileceğimiz başlamadan evvel Çin Merkez Bankası bir şekilde bir şeyleri hep yasaklamıştır e, konusu hakim. Diğer taraftan şu anda kısa vadeciler, yani kısa vadede düşecek short pozisyon açmalar çok fazla ve e, funding rate de e, funding rate dediğimde kaldıraçlı işlem açıyorsunuz. Mesela bir bitcoin'iniz var ama beş bitcoin'e kadar açabiliyorsunuz. Orada sekiz saatte bir sizden bir vergi alıyorlar, bir ücret alıyorlar. Bir hani başkasının malıyla e, piyasa açmanın bedeli için sizden bir ücret alıyorlar. Bu funding rate'ler çok arttığında, shortçular arttığında, short kısa vadeli olanlar başlıyorlar uzun vadelilere para vermeye. Aynı şekilde uzun vadeliler fazla olunca da kısa vadelilere para vermeye başlıyor. Böyle bir artı eksi öyle bir denge var. Kısa vadeciler o kadar fazla oldular ki Bitcoin'in düşeceğine, Bitcoin'in çakılacağına dair o kadar fazla haber servis edildi ki bana göre bu haberler bir yerden sonra yapay olmaya başladılar. Ve piyasa şu ana kadar yükselecek, yani tavan olacak, yetmiş beş bin dolar olacak denildiğinde düştü. Düşecek denildiğinde yükseldi. O yüzden biraz takip etmek, her zaman dipten almak diye bir şey yok. Dipten almadınız diye kendinizi kesecek haliniz de yok. Biraz önünüze bakmak, biraz piyasayı izlemek, ayı sezonu geldiyse ona göre hareket etmek, boğa sezonu devam ediyorsa ona göre hareket etmek mantıklı olabilir. Ama altcoin paketleri, altcoin sepeti oluşturmak şu anda mantıklı gibi gözüküyor. O yüzden yapacağınız, edeceğiniz şu anda aşağıdan toplamak için mantıklı seviyeler. Ama dediğim gibi bir Haziran'a kadar lütfen takip edin. İşlem açmak için acele etmeyin, önünüzü görmek için acele etmeyin, etmeyin. Yani acele etmeyin. Ölüm yok bunun sonunda. Bırakın başkaları kazanacaksa kazansın. Siz kendi ana paranızı kurtarmaya bakın. Birisi Twitter'da yazmış, ana paramdan sadece anam kaldı diye. O yüzden hani gerçekten sabit olmak gerekiyor. Dolar sekiz otuz beş ile sekiz kırk beş arasında bir banda kendini oturttu. Kriptodan istediklerini alamayanlar süratle altına kayıyorlar. Gram altında beş yüz yirmiler beş yüz yirmi beşler geliyor. Ama beş yüz ondan alıp on beş lira için böyle bir riske girer misiniz? Bence girmemelisiniz. dört yüz ellinin üzerindeki her yer kar satışları için iyidir. üç yüz doksandan topladıysanız, dört yüzden topladıysanız, beş yüz otuz beş T L'den gram altın toplayanlar lütfen şu altınlarınızı bozun. Boş verin, karınızı alın çünkü gerçekten kan kanseri etti sizi. Ons bin sekiz yüz seksen beşi denedi, bin dokuz yüz beşe doğru gidiyordu. Belli ki iki kere daha retest edecek. Yani biz tekrar bir bin sekiz yüz yetmiş sekize düşeceğiz. bin sekiz yüz yetmiş altıya düşeceğiz belki. Ondan sonra bin sekiz yüz seksen beş böyle aşağıdan aşağıdan zorlayacağız.
bin dokuz yüz beş bin dokuz yüz on gram ons altında bunlar gündemde olabilir. Gram altının artışı bana göre bir Haziran on Haziran'a maksimum on beş Haziran'a kadar sürecek. Hatta on üç Haziran olarak görelim çünkü on dört Haziran'da F E D toplantısı var. Yavaş yavaş F E D'de biliyorsunuz bir tane Powell var ama on iki tane daha farklı eyalette F E D olduğu için bunlar peyderpey konuştukları için sizin altında o beklediğiniz onsu bir anda işte bin dokuz yüz elliyi aşmalar kolay kolay gelmez. Kolay kolay bunu yedirmezler. Ama emtia fiyatlarındaki artış, ham, demir çelikteki artış, bunların hepsi etkili olmaya devam edecek. iki bin yirmi birin ikinci yarısından sonra jeopolitik riskler artmaya devam edecek. Altın yine kendini derleyip toparlamaya devam edecek. Ons'ta bin dokuz yüz beşten bir geri dönüş gerçekleşebilir. O yüzden ons'ta bin dokuz yüz beş bin dokuz yüz on aralığını gördüğünüzde lütfen karlarınızı realize edin. E, dolarda düşüş gelmeyecek, kısa vadede gelmeyeceği için ve NATO toplantısına kadar beklentiler yükseleceği için de dolardaki artıştan dolayı gram altıncılar sevinebilirler. Ama beş yüz on gördü. Bakın aslında analiz sentezin, e, sadık bir izleyicisiyseniz gerçekten bir, bir hafta ben, ben bir haftadır bütün bunları size söylemeye çalışıyorum ve dediğim gibi önemli. Aynı zamanda kriptodan altına çok sert bir kayış var ama bir zaman geldiğinde altındaki beklenti, özellikle aşı, pandemiye dair davranışlar durduktan sonra altında biraz düşüş olabilir. Ama ben şuna inanıyorum. Altının aşı gelse de, korona bitse de, kendine o sert düşüşler, yani bir anda hani aşı geldi iki bin seksen üç dolarlar olmuştu ons, ondan sonra aşı geldiğini duyunca bir anda çakıldı. Ben artık öyle bir konjonktürde olduğumuzu düşünmüyorum. Artık aşının ve koronavirüsün evet altında düşüşler getirebilir ama çok sert düşüşler geleceğini düşünmüyorum. Bitcoin ile ilgili bence Bitcoin'i izlemekte şey var. Ben bir sert bir düşüşün geleceğini düşünüyorum. Bu tamamen benim fikrim. Altcoin'ler burada biraz daha destekleyici olabilir. Ama dediğim gibi bir Haziran'a kadar takip etmek, bir Haziran'da takipten sonrasında bir altcoin sepeti yapmak mantıklı. Curve, Sushi, A V, Matic, M K R, bunların hepsi çok mantıklı altcoin'ler olarak sepette bulundurulabilirler. <coughs> Diğer taraftan Litecoin'ler e, hepsi Şubat'taki paralarına geri geldiler. O yüzden vereceklerini verdiler. Şimdi artık toplama olabilir. Ama bu toplamanın ne kadar süreceğini dediğim gibi lütfen piyasayı takip edin. Girdiğinizde kar elde ettiyseniz kısa vadede çıkın. Geceleri asla stop loss koyarak yatmayın. Dikkatli olun. Bana göre bir Haziran'a kadar eğer gece para kazanmak istiyorum veya kaybetmek istemiyorum diyorsanız maalesef ayakta durmanız lazım. Ya da nakite gidin. Oh ne ala mualla yatın. Ama bunlar önemli seviyeler lütfen. Ve sepetlerinize dikkat edin. Kriptolarla ilgili Çin, A B D Merkez Bankası, Avrupa Merkez Bankası, bunların hepsinin sistemli bir şekilde ortaya çıkmaları tesadüf değil. Birileri eğer altıncılar para kazanmaya çalışıyorlarsa en iyi şekilde şu anda para kazanıyor olmanız lazım. Lütfen sona doğru açgözlük yapıp o endeks açgözlük gün altında kalmayın. Zamanında çıkın bu piyasalardan. Borsalara iyi bakın. Satış dalgası geliyor. iki bin yirmi birin ikinci yarısı Haziran ayından itibaren, Haziran on beş, on altısından itibaren inanılmaz sert hareketler görmeye başlayacağız. on dört Temmuz Ethereum'cular için önemli. Ethereum'cularla Elon Musk'ın arasındaki küçük yatırımcının ayağına çelme takıyor ama dikkatli olan için kazanç fırsatları verebilir. Dogecoin'i bir dolar etmeden bırakmayacaklar gibi gözüküyor. Bu süreçleri fırsata çevirebilmek için lütfen eğitimlerinizi alın. Benim eğitimlerim katıl butonunda duruyor. Ama şimdi yeni bir kitap üzerine de çalışıyoruz. Çok güzel bir kitap geliyor. Ömürlük tutabileceğiniz, kripto anlamında, psikolojiniz anlamında, insan ilişkilerini aslında şunu ben savunuyorum. İnsanlar dola-, bir dolarınız bile olsa Amerikan Merkez Bankası sizi takip ediyor. Siz Bitcoin'e niye bu kadar değer verildi? Aslında anarşistler ne dediler? Beni takip etmesinler. Mars'a gitmek, Jüpiter'e gitmek. Niye gitmek istiyorsunuz? Çünkü insanlar size sürekli merkeziyetsiz, birey olun, özgür olun, istediğinizi yapın. Kadınlara diyorlar evlenmeyin, çocuk yapmayın. Bunların hepsi sizi baltalayıcı. Bu hikayelerin hepsi gelirken, kripto ile ilgili hareket varken ne, şunu düşünüyor musunuz acaba? Hep internet üzerinden oldu. Hani yarasalar diyen var, o var, bu var. Ama hiç düşündünüz mü? Kripto bir teknolojik devrim deniliyor. Pandemi beş G üzerinden işte ondan bundan para kazanılsın diye. Sizi sıkıştırmaya çalışırken, size özgürlüğü ucundan koklatmışken, bir kere kan ağzınıza değmişken, sizi eve tıkarlarsa siz neye en fazla yönelirsiniz? Özgürlüğünüzü size getireceklerden. Kripto ne diye pazarlanıyor? Özgürlük. Evet, özgürlük gelecek ama bu iniş çıkışlarda kimlerin para kazandığına, kimlerin size bunu sunduğuna dikkat edin. Neden Elon Musk size Mars'ta bir hayat olduğunu vaat ederken dünyada da kriptoyu, Dogecoin'i söylüyor? Hiç düşündünüz mü bu ikisinin arasındaki bağı? İşte o yüzden hikaye, o yüzden eğitim, o yüzden alacağınız adımlar, kuracağınız sepetler, yatırımlarınızın yüzde yirmi beşinin altın, yüzde yirmi beşinin döviz, yüzde yirmi beşinin borsa, yüzde yirmi beşinin sadece kripto olması gerektiği. Sepet kurarken riskleri nerede, e, tartmanız, nerede ölçmeniz, biçmeniz, zarar geldiğinde nerede belki de kolu koparıp çıkmanız gerektiğinin hepsi aslında bunların altında bu mesajlarda. Bu kitapta sizlere diyelim ki şu örneği verdim kitapta da. Biz kırk bin dolardan üç tane bitcoin aldık hep beraber, hepimizin var. iki bin yirmi beş yılında benim beklentim bir bitcoin'in bir milyon dolar olabileceği yönünde. Eğer ki Ağustos'ta, Haziran'da bu yıl içerisinde yüz bin dolara yaklaşması demek bir sonraki yarılamada on katına çıkacak demek. bir milyon dolar olduğunda üç tane bitcoin'imiz önceden yüz yirmi bin dolar ederken beş yıl sonra, sadece üç dört yıl sonra üç milyon dolar ettiğinde sizin psikolojiniz buna izin verecek mi? İşte o yüzden doğru yatırımlar, o yüzden doğru adımlar. Doğru adım atan adam panik olmaz. Ondan bundan duyduğu, altını doldurmadığı bilgilerle hareket eden adam panik olur. Ve belki de bir milyon doları olabilecekken elli bin dolardan satar. bir milyon doları olabilecekken on altı bin dolara kadar düştüğünde almak yerine aman aman benim canım yandı der çıkar. O yüzden her zaman T L'niz, o yüzden her zaman hazırlığınız olmalı diyorum. Böyle kapatıyorum. Ama dediğim gibi katıl butonuna abone olmak için Instagram ve Twitter linkimden alıp katılabilirsiniz. Dördüncü ve beşinci seviye üyelikler, yani benim bütün eğitimlerime ulaşabilecekleriniz, benim önerim. Güzel bir kitap geliyor. Hatta başlığında şöyle düşündüm. Hep diyoruz ya kripto sizi yönetiyor, kripto sizi aşağıda. O zaman siz yönetin. O zaman kripto sizi değil, siz kriptoyu yönetin. Kitabımızla e, <laughs> sizlere hazırlıkla geliyoruz. İçinde hikayeler, eğitimler, e, ömürlük okuyabileceğiniz, size kripto anlamında yatırımlarda destek olabilecek psikolojik taktikler, sepet oluşturmalar, bunların hepsi olacak. E, neden kütüphanenizde bu olmasın diyorum. Güzel bir çalışmayla karşınıza çıkmaya hazırlanıyorum. Çünkü madem bu kadar fazla konuşuyoruz, sadece söz kalmasın, yazı, söz uçar yazı kalır değil mi? Diyorum ve böyle kapatıyorum. Ee, görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın ki daha fazla insana ulaşabilelim. Görüşmek üzere. Kendinize lütfen dikkat edin.